Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Lego Playmobil karavan tanıtacağım. Bugün bu karavanı göstereceğim size özellikleriyle birlikte. Böyle dıştan görünüşte güzel bir karavan. Bu şekilde. Önü, yan tarafı, arkası olacak şekilde bu şekilde güzel gözüküyor. Böyle. Playmobil'ler böyle büyük olduğu için büyük bir karavan. Burada gördüğünüz gibi küçük eşyaları var. Şimdi içine geçelim. Şimdi içine bakalım. Bu şekilde odalar ayrı bir şekilde değil. Kapılar yok yani. Bu şekilde bir tuvaletimiz var. Banyomuz. Burada küçük bir tuvalet var. Kapağı kapanıp açılabiliyor. Çeşmemiz ve duş başlığımız var. Bu şekilde. Burada mutfağımız var. İki tane ocak var burada. Burada yerler var. Burada çeşmemiz var. Ön tarafta sürücü yerleri var. Bu şekilde direksiyon, sürücü koltukları. Burada bir masa var. Burada iki kişilik bir ım, koltuk var. Bu şekilde ım, şeyleri var. Çekmeceleri. Bu şekilde. Bunlar da mutfaktaki çekmeceler. Tek değişik çekmece şu. Buraya da şeyler takılıyor. Bu şekilde tabakları koyuyorsunuz. Diğer o bisküvi gibi yerlere de böyle bardak koyuyorsunuz. Araba sarsılsa bile düşmüyor. Burada da altta büyük bir çekmecemiz var. Böyle masa böyle çıkıp böyle katlanabiliyor. Bu şekilde sürücü koltuğu ve yan taraftaki koltuk bu şekilde dönebiliyor. üç yüz altmış derece. Böyle. Bu şekilde. Böyle kapısı açılıyor. Burada da bir tane banyo kapısı var. Bu da açılıp kapanabiliyor. Bu sürgülü bir kapı. Bu şekilde. Şöyle. Camdan bir kapı. Burada küçük bir tuvalet kağıdı var. Dış kısmı bu şekildeydi. Şimdi eşyalarına geçelim.
Şimdi ise eşyalarına bakacağız. Şimdi burada bir diş macunumuz var. Böyle çıkartması var üstünde. Bir tane diş fırçası var üstünde. Burada bir radyomuz var. Burada gerçekten düğmelerine basılabiliyor. Böyle. Sonra burada bir tane bisikletimiz var. Kırmızı. Böyle.
Burada bir tane de saatimiz var. Ama bunun düğmelerine basılmıyor maalesef. Burada saatimizi gösteriyor. Burada da bir termosumuz var. Ama kapağı niyeyse açılmıyor. Hmm. Sonra da burada tabaklarımız var iki tane. Kaç tane çıkmıştı da. Böyle şampuanımız var. Hmm. Sonra burada da bir tane bardağımız var. Bir topumuz var. Voleybol topu. Şuralara yani adamımız elini takabiliyor. Böyle bir mangalımız var. Burası çıkabiliyor. Biraz zor çıkıyor. Burada da etlerimiz var. Ve masa sandalyelerimiz de böyle katlanabiliyor. Böyle. Masamız ama biraz değişik katlanıyor. Çıkıyor. Bunu katlıyorsun, bunu katlıyorsun. Bitti. Ve böyle. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın.